Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kızlarla beraber oyun hamuru yapıyoruz. Bakalım en güzel kiminki olacak? Ada, heyecanlı mısın?
Hı hı.
İki tane
Ben açtım.
Ben çok heyecanlıyım.
rengimiz var bizim. Şu mavi, şu kahverengi gıda boyalarımız var. Kendi elimizle organik oyun hamuru yapacağız.
Evet.
Bakalım hangisininki daha güzel olacak. Evet kızlar, hazır mıyız?
Hadi hadi.
Şimdi önünüzde bulunan taslara birer çay bardağı su koyalım.
Tamam. Abla koy. Sen de ilk kendine. Sonra adaya koy. Ben de kendime koyarım. Adaya da koy.
Dur bakayım.
Ver.
Şimdi dört.
Deniz, sen birazcık daha koy.
Şimdi koy.
Evet.
Evet, çünkü benzinki az
Dikkatli ol.
Bitmiş zaten.
oldu.
Tamam, bitmiş. Tamam, yeter Deniz, çok oldu. Deniz, çok oldu. Tamam, şimdi birer kaşık yağ koyacağız. Birer tatlı kaşığı kadar yağ koyacağız. Evet arkadaşlar, şu an bizim e, buradaki un kaplarımızın içinde de tuzlu unlar var. Karıştırdım ben onları. Bir buçuk su bardağı unla yarım bardak tuzumuz var.
Koy kendine.
Şimdi birer kaşık kadar, birer tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ koyuyoruz. Çünkü hamurumuzun çok kuru olmasını istemeyiz ya.
Evet.
O yüzden yumuşak olması için birer tatlı kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz.
Sıvı yağ bir de.
Şimdi gıda boyalarından birer damla şeklinde koyun bakalım.
Evet.
Abla sen de.
Önce
Deniz, onların ağzı açık, dikkat et.
Allah.
Deniz yeterli, Yağmur yeterli.
Ben de fazla koydum.
Tamam e, kızlar, biraz biraz da adaya koyun bakalım adanınki hangi renk
Adaya
ben bunu koyacağım.
olacak?
Ben kendim.
Ada iki, ada tamam, iki renk koyacağız ada sana. Bekle, bekle.
Diyorum. Tamam tamam.
Tam yeterli.
Hadi.
Şimdi taslarınızın içindeki karışımları karıştırıyoruz. Karıştırın bakalım. Adanınki ne renk olacak, ben onu çok merak ediyorum.
Aa, benim siyah oluyor.
Siyah
Benimki çok güzel oldu.
Yeşil oldu, hayır. Adanınki yeşil oldu. Kamerada çok belirgin değil aslında ama biraz yeşil oldu. Gösterin.
Benimki mavi oldu.
Ada seninkini de bakalım.
Kol oldu benimki.
Ada yeşil elde ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi ve kahverengimin karışımıyla gıda boyalarından yeşil elde ettik.
Benimki kol oldu.
Önlerinize un kaplarını alın.
Aldım.
Şimdi kaşıklarınızı da un kaplarının içine koyun. Ee, şimdi dikkatli bir şekilde o karışımları un kaplarının içine katın.
Tamam.
Deniz gibi. Bir yandan da karıştırın unu. Karıştır karıştır, unu da karıştırın. Koy bakalım Ada. Ada hem koyuyor hem karıştırıyor. Aferin Ada. Ada sen çok beceriklisin.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, bu yaptığımız oyun hamurlar eğer güzel elde edersek daha sonra da oyun kalıplarıyla, yani oyun hamur oyunun kalıplarıyla hep beraber sizlerle oyun oynayarak şekiller çıkartacağız. Bir dahaki videomuzda da onunla karşınızda olacağız.
Benimki daha biraz az mı olmuş?
Benimki de az mı olmuş?
Renkleri tutmadı.
Karıştırmaya devam edin.
Ben kaşığımdan sıyırıyorum. Şöyle. Benimki biraz katılaştı.
Benimki de.
Allah düştü.
Nasıl gidiyor?
Allah. Güzel. Çok güzel. Benimkiler hep çünkü kaşıkta kalmış. O yüzden olmamış.
Karıştırın karıştırın, daha karıştırın, yeni başladık.
Hep yeni başladık o zaman.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurlarımız kıvam almaya başladı. Deniz'inki çok güzel bir renk oldu ve kıvamı da çok güzel, güzele benziyor.
Adanınki de yeşil. Çok güzel.
Evet Deniz, Ada, seninki de su yeşili oldu. İsimlerinizi karıştırmaya devam ederken ben ellerinize bakayım.
Arkadaşlar
Olsun, önemli değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz organik, organik oyun hamuru yaptık.
şu yeşil rengi oldu. Benimki bak.
<laughs> Bakayım, ben çok merak ediyorum. Şöyle biraz yumruklasana onu. Yumrukla, yumruklayın. Yumruk öyle değil, şiddetli değil. Yavaş yavaş.
Böyle.
Siz onu yoğurdukça o kıvam alacak çünkü, evet. Toplayıp tekrar yoğuracaksın. Evet, o şekilde. İsterseniz tabaklardan çıkarın, hamurlarınızı alın.
Çok ağır düşmüyor. Alayım ben sana.
Verin bakalım şunları bana. Hmm, şöyle kenara alalım.
Evet, şimdi onu kaçacak.
Çimen yeşili desem değil, sarı desem değil.
Ne renk peki?
Evet.
Bilmiyorum. Bilenler.
Kahverengiden çok biraz daha sanki sarıya benzer bir renk olmuş.
Aa, seninki çok güzel olmuş Deniz.
Evet ama içinde böyle değişik renkler var ya.
Allah.
Ten rengi, kahverengi karışık bu. Çok büyük oldu.
Ada nasıl, güzel oluyor mu?
Evet.
Benimki çok...
Arkadaşlar az önce de söyledim, tekrar söyleyeyim. E, bu oyun hamurlarımızı, bu oyun hamurlarımızı bir dahaki videomuzda kendi kalıplarımızla beraber oynayacağız hep birlikte.
Anne ama
Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadarlıktı. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay, hoşça kalın.
Hoşça kal.